Duygusal denge. Kulağa biraz uzak bir hayal gibi geliyor, değil mi? Peki ya size bunun aslında bir hayal değil, sadece dört haftada geliştirebileceğiniz bir kas, bir beceri olduğunu söylesem? İşte bu çalışmamızda bu beceriyi nasıl inşa edeceğimizi hem de çok pratik adımlarla birlikte göreceğiz. Şöyle bir anı gözünüzün önüne getirin. Yoğun, stresli bir günün sonundasınız ve en ufak bir şeyde bir anda patlıyorsunuz. Veya normalde asla aklınızın ucundan bile geçmeyecek bir karar alıyorsunuz. Hepimiz yaşadık bunu, değil mi? Peki neden oluyor bu? Stresli anlarda mantığımız neden adeta fişi çekilmiş gibi devre dışı kalıyor? Cevap, beynimizin tam içinde, iki gücün amansız savaşında gizli. Aslında beynimizde tam bir iktidar mücadelesi dönüyor. Bir tarafta bizim o duygusal fırtına dediğimiz şeyi başlatan, anında savaş ya da kaç diyen tepkisel limbik sistem var. Diğer yandaysa sakinliğin, mantığın, planlamanın sesi olan prefrontal korteks. Ama ne zamanki stres sireni çalıyor, işte o zaman limbik sistem direksiyonu atlıyor ve bizim o mantıklı sesimizi tamamen susturuyor. İşte o anda trafikteki birine neden bağırdığımızın, o önemli e-postaya niye o kadar düşüncesizce cevap verdiğimizin açıklaması tam olarak bu. Peki yol haritamız nasıl olacak? Çok basit. Önce problemi, yani stresin beynimizi nasıl ele geçirdiğini anlayacağız. Sonra çözüme geçeceğiz. Tepki vermek yerine nasıl yanıt veririz? Ve en sonunda da bunu hayatımıza nasıl sokacağımızı gösteren dört haftalık çok net bir planla devam edeceğiz. Evet, özetle olay şu. Duygusal fırtına koptuğunda mantıklı beynimiz adeta çevrim dışı oluyor. İşte bizim çözmemiz gereken asıl mesele de bu. Gelin şimdi bu durumu nasıl tersine çevirebiliriz, ona bakalım. Buradaki hedefimiz aslında çok net. O anlık, düşünmeden verdiğimiz otomatik tepkilerden sıyrılıp bilinçli, seçilmiş yanıtlara geçmek. Yani bu, aman ne olacaksa olsun demek değil, tam tersi. Fırtına ne kadar büyük olursa olsun, geminin dümeninde aktif olarak kalabilme becerisi. İşte şimdi işin en heyecanlı kısmına, yani çözüme geliyoruz. Bu beceriyi nasıl kazanacağız? Bahsettiğimiz şey, fırtınanın tam ortasındayken bile sakin kalabilme, kendi merkezinizi koruyabilme sanatı aslında. Ve bu yolda ilerlerken bize rehberlik edecek, ne zaman zorlansak aklımıza getireceğimiz bir de koçluk notumuz olacak. İşte mottomuz bu. Fırtınada merkezini koru. Bu ne demek? Dışarıda kıyamet kopsa bile sizin içinizde sakin, dengeli bir yer yaratabilmek demek. Fırtınalar esecek, dalgalar vuracak, evet ama biz o merkezde sapasağlam durmayı öğreneceğiz. Peki, başlıyoruz. İlk iki haftamızın tek bir odağı var, farkındalık. Yani içimizde, zihnimizde, bedenimizde neler olup bitiyor, önce bir onu anlamak. Çünkü çok temel bir kural var. Yönetmek istediğiniz şeyi önce fark etmeniz gerekir.
İlk haftaki görevler o kadar basit ki ama inanın bir o kadar da etkili. Günde sadece üç kere duracağız ve kendimize tek bir soru soracağız. Şu anda ne hissediyorum? Bu kadar. Sonra bu hissi yargılamadan sadece gözlemleyerek birkaç cümleyle kağıda dökeceğiz. Ve son olarak basit bir nefes egzersiziyle anı düzenleyeceğiz. Bakın, basitliğine aldanmayın. Asıl sihir bunu düzenli yapmakta. Peki, neden özellikle dört yedi sekiz nefesi? Çok basit bir bilimsel açıklaması var. Bu ritim, beynimizdeki o panik düğmesini, yani savaş ya da kaç modunu kapatıyor ve yerine rahatla ve güvendesin modunu açan parasempatik sinir sistemini devreye sokuyor. Özellikle o sekiz saniyelik uzun nefes verişi vücudunuza her şey yolunda, sakin ol demenin en hızlı yolu. Bu yüzden ilk haftaki en güçlü aletimiz bu olacak. İkinci haftaya geldiğimizde odağımızı zihin ve beden arasındaki o inanılmaz bağlantıya çeviriyoruz. Çünkü bakın, stres öyle havada uçuşan soyut bir şey değil. O, sıkılmış omuzlarımızda, düğüm olmuş midemizde, kilitlenmiş çenemizde yaşıyor. İşte bu hafta stresin vücudumuzdaki bu imzalarını okumayı ve onları bilinçli bir şekilde nasıl bırakacağımızı öğreneceğiz. Tamam, farkındalık cepte. Şimdi oyunu bir üst seviyeye taşıma zamanı. Üçüncü ve dördüncü haftalarda artık sadece fark etmekle yetinmeyeceğiz, duygularımızı aktif olarak nasıl yöneteceğimizi ve onlarla ilişkimizi nasıl yeniden şekillendireceğimizi göreceğiz. Üçüncü haftanın kalbinde gerçekten zihniyeti değiştiren çok güçlü bir fikir var. Kendinize ben öfkeliyim demek yerine içimde bir öfke hissi var demek. O duygu patlamasının tam ortasında dur bir dakika, bu sadece bir duygu, bu ben değilim diyebilmek, işte bu duygunun sizi esir almasını önlüyor ve size o kritik seçim anını veriyor. Bu gerçekten oyunun kurallarını değiştiren bir farkındalık. Ve alet çantamıza yeni bir oyuncu daha ekliyoruz, kare nefes. Bu neden bu kadar etkili biliyor musunuz? Çünkü stres anında nefesimiz de tıpkı zihnimiz gibi kaotikleşir, ritmi bozulur. İşte bu dört dörtlük simetrik ritim, zihni o kaostan alıp bir düzene, bir sakinliğe sokuyor. Sinir sistemini dengeleyerek o mantıklı beynimizin, prefrontal korteksin yeniden sahneye çıkmasına alan açıyor. Geldik son haftaya. Belki de en zor ama kesinlikle en özgürleştirici adıma. Bu hafta direnmeyi bırakıp kabul etmeyi ve akışa izin vermeyi öğreneceğiz. Şunu hiç unutmayın, bir duyguyla ne kadar savaşırsanız onu o kadar büyütürsünüz. Bu hafta yapacağımız şey duyguların gelmesine de bitmesine de izin vermek. Tıpkı gökyüzündeki bulutlar gibi. Onlarla savaşmadan sadece izlediğinizde nasıl da güçlerini kaybedip dağıldıklarını göreceksiniz.
Peki bu dört haftanın sonunda ne oldu? Neyi başardık? Zihnimizde bizim duygusal denge çekirdeği dediğimiz o sağlam, esnek yapıyı artık uyandırdık, aktif hale getirdik. Sonuç ne mi? Sonuç çok net. Artık duygularınız sizi yönetmiyor, siz onları yönetiyorsunuz. Onların kuklası değilsiniz, geminin kaptanısınız. Onları tanıyor, anlıyor ve bilinçli bir şekilde yönlendiriyorsunuz. İşte o inşa ettiğiniz çekirdek var ya, en sert fırtınalarda bile sığınabileceğiniz, sakin kalıp doğru karar verebileceğiniz içsel kaleniz artık. Şöyle bir toparlayacak olursak, bu dört haftanın sonunda cebinizde neler var? bir. Artık çok daha derin bir duygusal farkındalığınız var. iki. Stres anında kullanabileceğiniz pratik aletleriniz, teknikleriniz var. üç. Artık tepki vermiyorsunuz, bilinçli yanıtlar veriyorsunuz. Ve en önemlisi, her türlü fırtınaya karşı sizi koruyacak o sağlam duygusal denge çekirdeğini inşa ettiniz. Bu temel, ileride çok daha ileri seviye zihinsel beceriler için, örneğin akış durumuna geçebilmek için olmazsa olmaz bir başlangıç. Ve bu çalışmamızı sizi aksiyon almaya davet eden o en önemli soruyla bitirelim. Bu ay fırtınanın tam ortasında kendi merkezinizi bulmaya hazır mısınız? Cevap sizde.